Şu an tarihi dosya kabul edildi ve işleme katıldı. Şu an bir müddet sonra Ankara'ya haber gidecek. Bu ülkenin ve dünyanın kaderiyle oyun oynadığınıza dair bir ihbar dosyası geldi. Hakkınızda şikayetçi vatansever biri. Bu ülkenin ve dünyanın kaderiyle oyun oynadığınızdan dolayı bir ihbar dosyası geldi ve delilleriyle adam dosyayı Adana Adliyesi Suçüstü Savcılığına verdi. Recep Tayyip Erdoğan ve şeyhleri yüz binlerce insanın katliamına, şehit olmasına neden oldukları için bunların ahı bu ülkeyi ve dünyayı yok ediyor. Araştırın, delilleriyle bunları idam edin. Aksi takdirde siz ve bütün insanlık yok olmaya devam edecek diye. Bu şimdi Ankara'ya haber gidecek. Arkasına Yargıtay'a göndereceğim. Arkasına vatansever halk kitlesine vereceğim. Bu millet korkak pısırık her şeyi hak ediyor diyorum ya. Aç it fırın devirir. İş cana gelince benden daha çok koşturacaklar. Çünkü ben 28 yıldır ömrüm pusularda ve cezaevlerinde geçti. Bunu da sizden ricam YouTube'a atacağım. WhatsApp'tan paylaşacağım. Durumda paylaşacağım. Bunu not edin. Bu dosya akıbeti ne olacak? Sucular bucular örtbas etmeye çalışacaklar. Her yerde kullandıkları terör örgütünü, FETÖ'cüleri, Süleymancıları, tarikatçıları kullanıp örtbas etmeye çalışacaklar. İmzayı atan kendi infazını vermiş olacak. Çünkü aslan parçaları çıkacak. Geride vatansever makama mevkiye bakmadan bu soytarıları toplayacaklar. İnşallah pis necasetten taharet olur da gelen Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle bu ülke ve insanlık kurtulur. Biz de rahat bir nefes alırız.